Yağmur ön tarafa niye oturdun kızım?
Bugün araba süreceğim, o yüzden oturdum baba.
Hadi kızım arkaya geç. Kızım kapı niye kilitli?
Baba niye açmaya çalışıyorsun ki? Ben bugün araba süreceğim.
Saçmalama kızım.
Hayır baba, herkes açmalıyım.
Yağmur açar mısın şu kapıyı?
Hayır baba, açmayacağım. Hatta bak üstünü açtım.
Aa! Anahtar nerede? Anahtar cebimde değil miydi benim ya? Verir misin kızım bunu?
Hayır vermeyeceğim.
Yağmur geçer misin lütfen arkaya? Yaprak.
Geçmeyeceğim baba ya, istemiyorum.
Neredesin Yaprak?
Buradayım.
Kızım kapıyı açar mısın?
Kapıyı ben açamıyorum diye.
Ne yapıyorsun kızım ya?
<laughs> Kornaya basıyorum.
Ödümü koparttım birden ya. Yapma şöyle.
Araba süreceğim ben bugün. Baba yaprakla azıcık dolaşayım sonra geleceğim hemen.
Yaşın daha küçük kızım. on sekiz yaşına gelmeden araba kullanamazsın.
Baba ne olacak ki, sürüyorum işte.
Tamam mı? Şimdi şımarıklığı bırak da şu kapıyı aç artık ya. Canım sıkıldı.
Açmayacağım, açmayacağım.
Hadi Yağmur.
Açmayacağım ki.
Yağmur araba kullanmayı mı biliyorsun kızım sanki ya?
Evet biliyorum baba, ne olacak?
Geçmişsin şoför koltuğuna oturuyorsun kızım. Lütfen açar mısın şu kapıyı ya?
Ne olacak ki? Süreceğim işte böyle ya.
Nasıl süreceksin?
Gaza basacağım, süreceğim işte.
<laughs> Ay, duvara toslarsın bak söyleyeyim sana.
Pardon, hangisi gazlı? Hangisi gazlı ya?
Önünde demirler var Yağmur.
Unuttum hangisi gazlı.
<laughs> Unuttun hangisi gazdı.
<laughs> Şu küçük olan mıydı, hangisiydi?
Söylemem, söylemem. Yaprak.
Ha?
Bakar mısın kızım? Yardım et bana ya. Kapıyı aç bir şekilde ya.
Ben açamıyorum kapıyı ben.
Açamıyorsun. Yağmur hadi ya lütfen ya.
Hayır ya.
Üstten bak, arabanın üstünden aşağı doğru atlarım vallahi.
İstemiyorum. Atlayamazsın.
Şimdi arabanın üstüne çıkayım mı Yağmur? He? Yaprak. Kızım kapıyı aç ya. Bütün kapılar kilitli ya. Yağmur. Bütün kapıları kilitlemiş arkadaşlar. Bir şekilde girerim de. Yağmur ne yapıyorsun?
Kapatmaya çalışıyorum da kapatamadım.
Yanlış düğmeye basma kızım, ne yapıyorsun?
Yok yok.
Sen kapıyı mı açtın?
Ha?
Açar mısın lütfen kapıyı Yağmur?
Yok. Aa, açmışım yanlışlıkla biraz önce. Kapattım.
Biraz önce tık sesi geldi çünkü.
<laughs> Kapattım.
Baktım kapalı şimdi yine. Hadi kızım ya lütfen ya. Bak gezdirmem seni.
Gezdirme.
Bak gerçek diyorum Yağmur. Beşe kadar sayacağım. Beşe kadar kapıyı açmazsan Yağmur, dönüp arkama eve gideceğim.
Hadi bakayım, ben gidiyorum.
Dönüp arkama eve gideceğim bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Hadi.
Yok gitmeyeceğim. Ama ne olur ya.
Üf Yağmur uzattın ama gerçekten bak yeter artık ya. Hadi.
Baba sürerim.
Aç şu kapıyı.
Baba sürerim, ne olacak ya? Aa, aa! <laughs>
Basacağım şimdi, açacağım.
Hayır.
Yağmur yeter artık ya lütfen bak. Bak gerçek diyorum Yağmur hadi. Hadi kızım aç kapıyı. Heh, şöyle ya. Hadi kızım. Hadi doğruca kardeşinin yanına arka koltuğa.
Ona kadar sayacağım. Ona kadar. Bana bak, ona kadar arka koltuğa geçeceksin ve emniyet kemerini bağlayacaksın. Yoksa sizi gezdirmeye götürmüyorum.
Oo. Tamam. Üç, iki.
bir, iki, üç, dört, beş. Madem öyle ceza sana. altı, yedi, sekiz. Emniyet kemeri de takılı olacak ha.
Ya hayır.
dokuz, on. Kaybettin Yağmur.
Aa.
Yaprak gezmeye gitmiyorsunuz kızım.
Hayır gideceğiz.
Gitmiyoruz Yağmur.
Gideceğiz.
Üzgünüm, ona kadar emniyet kemerinde takılı olacaktı. Duyuyor musun beni?
Evet.
<laughs> Hadi. Hadi geç yerine otur bakalım, gidiyoruz. Tamam.
Ya baba.
Emniyet kemerini bağla.
Baba sana bir şey diyeceğim. Baksana benim demirim bağlı, ben düşeceğim.
Aferin sana ya.
Yukarısı ne güzelmiş ya.
Sen bir şey söyleyeceğim. Kendi koltuğunda niye oturmuyorsun, orada oturuyorsun?
Kendi koltuğu dolu çünkü o yüzden.
Baba ben bak.
Nasıl dolu Yağmur? Bir saniye, bir saniye. Ne oluyor burada?
Çiziye aldığımız şeyler falan var.
Hayır tamam da. Yağmurcuğum hemen koltuğuna oturtur musun onu?
Ben oturtamıyorum.
Hadi bakayım. Hadi Yaprak sen geç kızım otur, ablan kemerini bağlasın hadi.
Arkadaşlar Yağmur demirimi astım da size bir şey göstereceğim.
Hadi Yağmur.
Bak benim montum var, çok güzel.
Tamam hadi kızım. Hadi. Herkes kendi koltuğunda oturacak değil mi?
Al
Evet.
Hadi.
yaprakçığım kalkar mısın? Bir şey yapmayı unuttum.
Oy.
Tamam şunu şöyle yap.
Arkadaşlar.
Ne oldu ya? Ne oldu ya Yaprak?
<laughs> Hiç böyle bakın.
Yaprakçığım oturur musun lütfen?
Yaprak bir şey söyleyeceğim. Ben seni gezdireceğim. Yağmur'u gezdirmeyeceğim bugün.
Gezdireceksin.
Yağmur'u şimdi arabadan indireceğim arkadaşlar.
İndiremezsin.
Yağmur'u indireceğim. Beni çok kızdırdı çünkü. Çok sinirlendirdin.
Kapımı kilitledim ki kapımı kilitledim.
Tamam kitle ne olacak ki?
Aa kilitlenmiyor.
<laughs> Kapılar açıkken kilitlenmesin kızım orası.
Ya of.
<laughs> Ya Yağmur. <laughs> Daha öğrenmen gereken çok şey var.
Olacak iş mi ya bu?
Bak görüyor musun? Bir de araba kullanacaksın yani.
Yaprakçığım oturur musun?
Yaprak saçlarına bakayım bir.
Yaprakçığım.
Ay ne kadar güzel olmuş yaprağın saçları bugün.
Evet.
Evet ya, onlar çok daha hassas. Bu arada bakın benim altınlarım çok.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Hadi arkadaşlar el sallayın, videoyu kapatalım.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ben de sizi çok seviyorum.